Merhabalar, bugün sizlere Zoom programı nasıl bilgisayarımıza kurulur, nasıl account oluştururuz onunla ilgili bir video çekeceğim. Öncelikle bilgisayarımıza Zoom programını indiriyoruz. Bunun için arama motorumuza Zoom yazıyoruz. Yazdıktan sonra Zoom Download Center'a giriyoruz. Buradan önce bir download ediyoruz. Download ettiğimiz yükleme kısmı buraya geliyor. Üstüne bir kere tıklayıp çalıştır diyoruz. Evet, işlemimiz tamamlandı. Zoom programımız otomatik olarak açıldı. Öncelikle Zoom'un kendi sayfasında bir account almamız gerekiyor. Account alabilmemiz için sign up girip ücretsiz kayıt oluyoruz. Burada bize doğum tarihimizi soruyor. İleri diyoruz. Ondan sonra bize bir mail adresi istiyor. Mail adresimizi yazdıktan sonra mail adresimize bir link gönderiliyor. Ondan sonra mail adresimize giriş yapıyoruz. Evet, Zoom programı burada. Tıklıyoruz. Activate, yani account'u aktifleştirmek için buradaki yere tıklıyoruz. Bize okul mu kişisel mi diye soruyor. Okul diyebiliriz. Öncelikle isim soy isim soruyor. Meslek grubunu soruyor. Okul diyor.
Ardından okulun mail adresini soruyor. Okulumuzun mail adresi info@tanikoleji.com. Sonra buradakileri gizli politikalarını kabul ediyoruz ve arkasından devam tuşuna basıyoruz. Evet, burada parola kısmı geliyor. Parola kısmında ne istiyor? 8 karakter olacak diyor. Bir tanesi numarik diyor. Bir tanesi diyor küçük rakamlarla yazılacak. Biri küçük, biri büyük harf şeklinde. Ben buraya şifre oluşturuyorum. Altına bir tane daha yazıyoruz. Bilgilerinizi diyor göndermek istediğiniz mail adresi varsa diyor gönderin diyor. Bunu geçiyorum. Göndermek istemiyorum. Burada benim account'um, yani karşı tarafın görmesini sağlayan ID numaramın bulunduğu link var. Şimdi öncelikle ID sabitleme işlemini yapacağım. O yüzden sağ üst köşede bulunan yere tıklıyorum. Burası benim girmiş olduğum sayfa. Sol tarafta meeting kısmı var. Meeting'e tıklıyoruz. Oradan Personal Meeting Room. Şimdi bakın burada yazan ID numarası sabitlenmemiş. Yani her seferinde girdiğinde bana farklı ID numaraları verecek. Burada yazan parola da onların belirlemiş olduğu parola. Ben burada değişiklik yapmak istiyorum. Onun için Edit this meeting diyorum. Sonra buraya öğrencinin girmesi için gereken şifreyi yazıyorum. Ardından save diyorum. Save'leme işlemi bittikten sonra Zoom programına geri geliyorum. Şimdi Zoom programının ilk açıldığında bize iki tane seçenek sunuyor. Join a meeting, sign in. Şimdi join a meeting dediğin zaman başkası gönderdiyse hiç kendi maillerimizi girmeden direkt bu şekilde join'den giriş yapabiliyoruz. Ama biz kendimiz giriş yapıp host olup öğrencilerimize ders anlatmak istiyorsak o yüzden giriş yapmamız gerekiyor. Tıklıyorum. Az önce oluşturduğum mail adresimi yazıyorum. Ardından parolamı yazıyorum. Ve bir daha beni unutmaması için işaretleyip giriş diyorum.
Şimdi giriş yaptıktan sonra karşımıza böyle bir pencere çıkıyor. Burada ne var? Join var. Join dediğim zaman başkasınınkine katılabiliyorum. New meeting dersem ben kendim bir meeting oluşturmuş bulunuyorum. Şurada bakın yan tarafında küçük bir ok işareti var. Bunu tıkladığımız zaman ilk kurulumda bize bu Use My Personal Meeting ID işaretsiz bir şekilde gelir. Bu ne demek anlamı geliyor? Ben her yeni girdiğimde bana farklı numarayla farklı bir ID ver anlamına geliyor. Bunu işaretliyoruz. Yukarıdakini işaretliyoruz ve Start Video diyoruz. Join the audio dedikten sonra sol üst köşede bulunan i harfi de bastığımızda, evet bakın bundan sonra benim buradaki ID numaram sabitlenmiş ID numarası, altındaki ilk account'umu oluştururken yazmış olduğum şifre de buradaki şifre. İster bunu öğrencilerimize bu şekilde gönderebiliriz, isterse copy link, yani bu linki kopyalayıp direkt öğrencilere atabiliriz. Tıkladıkları zaman direkt giriş yapıyorlar. Şimdi de Zoom'un kullanımını anlatacağım. Ne demiştik geçen bölümde? Use my ID işaretleyip giriş yapıyoruz. Giriş yaptık. Giriş yaptıktan sonra şu şekilde sol üst köşede yazan bizim ID numaramızdı. Ben göstermek adına diğer cep telefonundan bağlantı sağlayacağım. Evet. Şu an cep telefonum hazır. Bakın öncelikle yapmamız gereken tek şey burada bulunan yere sekmeye tıklamamız. Tıkladığımızda şu an bir tek ben varım. Öğrenciler geldiğinde biz bunları admit yapmamız gerekiyor. Yani eklememiz gerekiyor derse. Şu an cep telefonuna bağlantı kuruyorum. Evet. Galaxy J6 burada göründü. Waiting Room'da bekliyor. Şimdi ben bunu admit demezsem derse almam. Yani yabancı kişilerin dersinize girmemesini sağlıyor bu özellik. Bastığım zaman da evet şu şekilde diğer kişi de bağlanmış bulunuyor.
Ben bu kişiyi dersten de çıkartabilirim. Şu şekilde. Evet, o kişiyi dersten atmış bulunuyorum. Sonra Share Screen, yani bu özellik tıkladığımız zaman bize iki tane seçenek bulunduruyor. Whiteboard özelliği, aynı zamanda da masaüstü. Şimdi screen dediğimiz zaman share diyoruz. Bakın direkt otomatikman beni masaüstüme attı. Ve şu an masa üstünde yaptığım bütün işlemleri öğrenciler görüyor. Yani bu ne demek anlamına geliyor? Yani ben burada bir PowerPoint gösterisi açabilirim. Veya bir kitabım varsa dijital kitabımı gösterebilirim. Ya da bir resim varsa resim üzerine anlatmak için şöyle tıkladığım zaman resim üzerinden bir anlatma yapmış oluyorum. Yani öğrenciler bu şekilde görüyor. Şimdi buradan çıkmak için de en yukarıda Stop Share var. Stop Share dedikten sonra ekran paylaşımını durdurmuş bulunuyorum. Yazı yazmam gerekiyor. Onun için de yine aynı şekilde Share Screen'e geliyorum ve Whiteboard özelliğini tıklayıp Share diyorum. Evet, şu anda da beyaz tahta açıldı. Bunun üzerinde burada fırçalar var. Yani istediğim çizimleri yapabilirim, işaretlemeleri yapabilirim. Şurada silgimle tekrar silebilirim. Veyahut da ille de yazı yazacaksam burada da yazı yazabiliyorum şu şekilde. Sileceksem de aynı şekilde Clear'dan geri silebiliyorum. Yine aynı şekilde bu sayfayı kapatmam için Stop Share diyorum ve kapatıyorum. Çıkarken de End diyoruz. End meeting only, yani hepsini kapat diyoruz. Leave meeting dersek biz kendimizi çıkartıyoruz ama aynı şekilde ders devam ediyor. Yani diğer çıkmayanlar kendi arasında sohbete devam edebilirler. O yüzden end the meeting for all, yani herkesi kapat diyoruz. Burası önemli bir nokta. Bunu demezsek bir dahaki derse girerken sıkıntı yaşıyoruz. Yani aynı ID numarası bize bağlantı sağlatmıyor.